Edirne'de kadınlar 8 Mart Dünya Kadınlar Günü etkinlikleri kapsamında Meriç Köprüsü üzerinde sevgi zinciri oluşturdu. Kadınlar Edirne Valiliği ve Şehir Gönüllüleri Vakfı koordinasyonunda gerçekleşen etkinlikte tarihi köprüde bir araya geldi. Köprü üzerinde yan yana gelerek insan zinciri oluşturan kadınlar, köprünün ortasında bulunan seyir köşkünün önünde 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun, birlikte el ele yazılı pankart açtı.
Bugün, yarın, gelecekte de güçlü Türkiye için her daim, her zaman hayatta var olmaya devam edecektir. Sevgili kadınlar, dünyada her nerede yaşanırsa yaşansın, şiddetten uzak, kadınların şiddetten uzak, tüm acılarının ve zorluklarının son bulduğu, aileleriyle, sevdikleriyle birlikte daha adaletli, barışçıl, müreffeh bir dünyada yaşaması ve bugün burada olduğu gibi kadınlarımızın her daim el ele, omuz omuza, gönül gönüle vermesi dileğiyle tüm kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz.